Bak yine soldu güneş, yine akşam oluyor. Ömrümün kadehine sensiz bir gün doluyor. Bak yine soldu güneş, yine akşam oluyor. Ömrümün kadehine sensiz bir gün doluyor. Üç. Sen yoksun diye inan, dertliyim, kederliyim. Gelmezsen kahrolurum, yıkılırım o sevgi. Tadım sinmiş suyuna, taşına toprağı. Bu şehirde ne varsa hepsi sana benziyor. Tadın sinmiş suyuna, taşına toprağı. İstanbul'da ne varsa hepsi sana, hepsi sana, hepsi sana benziyor.
Teşekkür ederim, sağ olun. E bir hareketlenelim değil mi? Böyle bir hareket. Burada Ertuğrul'um, Ertuğrul Polat da burada. Okudun mu? Dur. Hacı dur. Ertuğrul gelsene benle be. Kocaman alkış derim. Ertuğrul Polat. O var ya o. O yavrum ne şarkılar yazdı da. Canım benim ya. Bana bak, bir şey diyeceğim. Ertuğrul sen benden uzun değil miydin oğlum? Sus. Ben de kilo verince öyle oldum. Babam ne yapacağız? Sus, boş ver. Alkış kıyamet Ertuğrul Polat. Ne okuyacağım bana? Bak benim. Hadi. Hadi beraber. Abo, hadi buyurun.
Efendim yıllar önce yazdığım bir şarkıydı. Sevgili Müslüm Gürses okumuştu. Sonra Gülhane okudu. O şarkıyı beraber okumaya çalışalım.
Ay hadi.
Nereden sevdim o zalimi? Çileli hayatımı paylaşan bendim. Anlamsız günlerinin neşesi bendim. Karanlık dünyanın ışığı bendim. Beni böyle bırakıp nasıl da gitti. Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim o zalimi, hayatımı yıkıp da geçti. Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim o zalimi, beni böyle bırakıp
Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim o zalimi, Hayatımı yakıp gitti. Nereden sevdim o zalimi? Nereden sevdim o zalimi? Beni böyle perişan etti.
Sen.